Kertube'dan hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Evet, bugün sizlerle birlikte bugün YouTube kanalımda şey yaptım, çektim. Hatta belki YouTube kanalımda çektiğim en kısa podcast videosu olabilir bu. Şu anda sizlerle birlikte YouTube kanalımda çektiğim en sonki podcast videosu ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bugün ekstradan hemen bu podcast'ın arkasına short videosu gelecek. Zaten kısa bir podcast olacağı için hemen arkasından short videosunu çekeceğim. O yüzden hemen lafı daha fazla uzatmadan hemen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın demek istiyorum. Hedef 800 abone. Ondan sonra 850, ondan sonra 900, ondan sonra 950. En sonunda da 1000 abone. 1000 abone de ise soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Onun dışında kanalımda görmediğiniz tarzda vlog, eğlence, tepki videoları yapmayı düşünüyorum. Ya da Türkiye'de görmediğiniz tarzda diyeyim, her neyse. İyice kanalımızın sloganı olmuş durumda, her neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Turabi olayını konuşmak istiyorum. Evet, Turabi olayını zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ama ben sizlere hemen gelin sahnesinde bu olayı hemen en başından anlatmak istiyorum. Zaten çok özetli bir olay gibi bir şey. Şimdi biliyorsunuz ki Turabi diye böyle değişik bir herifin biri var. Zaten artık hepiniz bu herifi biliyorsunuzdur. Bu herif yani bu abimiz zamanında ta önceden de çok değişik bir insanmış. Önceden de Survivor'da olsun veya normal hayatta olsun, önceden de çok değişik bir insanmış. Her neyse. Ondan sonra bu Turabi geçtiğimiz bu yakın zamanda galiba Survivor'a katılmış ve Survivor'dan elenmiş. Ve Turabi Survivor'dan elendikten sonra kafayı yemiş olacak ki böyle cinsel içerikli İngilizce şarkı çıkarmış. Evet, cinsel içerikli İngilizce şarkı çıkarmış ve bu çıkardığı İngilizce şarkı hemen saniyesinde internette gündem oldu. Hatta internete geçtim. Hemen saniyesinde bütün podcast kanallarında gündem oldu. Bütün podcast kanalları bu şarkıyla ilgili eleştiriler yaptı. Hatta video başlıklarını bile çok ağır yazdılar. Turabi sen bir daha şarkı yapma, Turabi yapacağın şarkıya sokayım gibisinden. Çok ağır şekilde podcast videoları, video başlıklarına çok ağır başlıklar yaptılar. Ve ben ne yalan söyleyeyim, Turabi'nin şarkısının ne şey adınıdır, ne şey sözlerinidir, hiçbir şeyini bilmiyorum şu anda şarkısının. Sadece böyle cinsel içerikli İngilizce şarkı çıkardığını duydum. O kadar. Onun işte şarkıya dair hiçbir bilgim yok. Ama podcast kanallarının eleştirisine ucundan baktım. Video başlıklarına baktım ve size şunu söyleyebilirim ki büyük ihtimal şarkı kötüdür yani. Ben buradan bunu hissedemiyorum. Büyük ihtimal şarkı kötüdür. Zaten adam ta en başından beri manyakmış. En başından beri manyak bir insanmış. Şarkı tabii bir de böyle kötü amaçlı yaptığı İngilizce bir şarkıda direkt hayli hayli kötü olacak. Yani ben buradan şunu demek istiyorum. Yani bu ülke nereye gidiyor? Bu Türkiye nereye gidiyor? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Ya bu şey konuyu yani sadece laf olsun diye konuşmak istedim. Hiçbir şekilde şarkının adını, sözlerini, Adını, sözlerini, sonra bu şarkıyla ilgili nasıl ağır eleştiriler yapmışlar. Doğru düzgün bile araştırmadım. Sadece bu şey podcast videosuna başlık olsun diye ve hani böyle azıcık kısacık da olsun konuşalım diye, laf olsun diye anlatıyorum. Çünkü artık bu tarz olayları konuşmaktan bıktım. Bu ne ya? Eskiden benim podcast videolarım günlük tarzındaydı. Bakın resmen günlük tutar gibi podcast çekiyordum. Mesela 15 tatil planlarımızı anlattım. Mesela işte o gün kursa gittim, berbere gittim. Annem karşı komşuya gitti gibisinden hayatımı anlatıyordum. Kanflix'in izleyicileri beni keşfettikleri zaman da biliyorlar. <clears throat> Bu ne ya? Artık bu ülkedeki insanların kafayı yemesi yüzünden sırf bu başkalarından beni ayrı kılan podcastlerim diğer bütün podcast kanallarının podcastlerine benzemeye başladı. Bu ne ya? Ne güzel ne güzel kendi hayatımı anlatıyordum, okulumu anlatıyordum. Salak salak ülkede olaylar oluyor ya. Hatta en son ülkede bir tane olay da duydum. Ama şimdi burada anlatmayayım. Zaten podcast kanallarında da Allah'tan o şey olay gündem olmadı. Ama bir tane haber sayfası paylaştı. O haber sayfasında bayağı gündem oldu ve Instagram'da şablon olarak gündem oldu ama o olayı çekmeyeceğim. Zaten podcast kanalları da daha çekmemiş. İnşallah çekmezler. Bakın kötü anlamda demiyorum ama inşallah çekmezler. Allah artık bu ülkedeki olayları konuşmaktan sıkıldım. Tur abi sen de kendine gel. Bu İngilizce şarkını düzeltiyor musun? Kaldırıyor musun? Ne yapıyorsun? Yani gerçekten Survivor'dan elendin diye böyle psikopatlaşılmaz ya. Her neyse. Yani bu podcast videosunu dahi uzatmak istemiyorum ya söylenerek. Hemen burada podcast videosunu sizlerle birlikte hızlıca bitirmek istiyorum. Evet. Podcast videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel bir podcast videosu olmuştur. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarımız olmak üzere. Yani dediğim gibi sadece laf olsun diye konuştum. Çünkü bugün okulum vardı. Yine yoğun bir maratona başlamış bulunmaktayız. Bir 11. sınıf öğrencisinin maratonu kolay değil maalesef ki. Seneye de 12. sınıf oluyoruz. Sınav stresi başlıyor maalesef ki. Her neyse. Hepinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.